Bit. You know what I mean? Oriental poison.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Wolfteam GamePlay videosu 16 ile karşınızdayız. 16. videomuzda arkadaşlar PainLabır ölüm oyunu oynayacağız. İnşallah odamıza hile gelmez. Çünkü birkaç kez başka kampına girdim, denedim. İnsan kurt kurt kurda. Paso hile geliyor arkadaşlar. İnşallah bu ölüm oyununda gelmez PainLabır'da. Neyle sıkıyor lan adam? Bu arada kanalıma yeni ortak aldım arkadaşlar, Furkan diye. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bizdenmiş lan bu. Bu arada hediyelerinizi gönderdim arkadaşlar. İnşallah ulaşmıştır. Seni de alayım diyecektim ki öldürdü adam bizi. Şöyle bulursam ne isterim başka diyecektim ki daha mermi duvara bile değmedi, anasını satayım ya. Oğlum nasıl geliyorsunuz? Üstüme çıkıyorsunuz lan, fena adamlar ha. Sen hayırdır kardeş? Çık lan önümden. Bu arada arkadaşlar hediye videosu gelmesini istiyorsanız yorum bölümünden atabilirsiniz. Adam uzak mesafeden HK'da sıkmayacaksın ya. Fena bir şekilde sekiyor. Zaten dürbün de iyice gitti anasını satayım. Yarım saatte bir sıkıyor. Adam burada yok. 7'li combo çekmişiz. Benim daha haberim yok. 8 9 10 hatta 9'lu komboymuş. Buradan adam gelmiyor. 10'lu combo. Şuraya bomba sallayalım. Kesin adam buradan gelecek. Hadi be, seni de alsaydım çok güzel olacaktı ya. Hızlı bir şekilde adamların basesine gidelim. Burada adam var mı ki ya? Boşa taramışız. Oha, bir yerden mermi de ama nereden sıkıyorlar?
Lan lan nasıl vuramadım ya o herifi ben. Tolunay TC. Bayağı da güzel ismi varmış ya herifin. <coughs> Konuşamadım. Bu arada arkadaşlar Clash of Clans çarımız da satlıktır. 64 level. Yani alıcı arkadaşlar yorum bölümünden belirsin. Belki çekiliş de yapabilirim. Clash of Clash. Seni bir alayım kardeşim.
Uygulama olmaz değil mi üzerimde?
Oğlum bir tane mi adam var lan?
Eski dalgana bak, bunları düşünür. Bana bak, maziyi çabuk unutur.
2
Sana bir cesaret, bir özgüven gelir.
3 4.
Fazla açılma Sabri. Boğarlar adamı.
Lan de artık anasını satayım. Bir saat adamın kafaya denk getirmeye çalışıyoruz. Onu da aldık. Bu Tolunay TC beni bırakmaz ya burada. Kesin gelir almaya çalışacağız. Ben de o yüzden önlerinden başlayayım. Lan tam da ters yerden geldi bu adam. Skorumuz bayağı iyi arkadaşlar. Nedense bilgisayar kasmıyor ya. İnşallah böyle devam ederiz. Adam havada uçuyor. Bug'da kalmış. Lan hayvan gibi tarıyor be. Yanlışlıkla bir tane daha adam aldım ya. <laughs> O nasıl oluyorsa. Kaç be kaç kaç, Tolunay geliyor. Adam body zayt attı. Adam pro. <clears throat> 40-26 bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.